Baba fare lan.
Sıçan,
Sıçan.
sıçan hapsetmişler. Oh, burada yemekler, yemekler. Oh, bizi çıkarın burada var.
Amına koydun ortalığın birader.
Kanka. Bu neymiş şimdi? Bu ne yapıyor? GMS yazsak oluyor. Mode survival. Ne yapıyor bu? Hiçbir şey yapmıyor. Bu neymiş? Vay ananı avradım. Vay ananı avradını.
Aga Pirate Captain diyor bak. Korsan var korsan.
Nerede lan?
Şu geminin içinde.
Aa, boş ver.
Git bak bir git bak.
Anladım.
Yapı oluşturdun işte.
Kanka burada bir şey daha var lan. Soru soru.
Kanka o şeyler yapıların oluşması için.
Ama şu kaptan nasıl anlıyor? Aha. Lan, lan babaanne verin la bana kılıç.
Kılıç da
Kılıç. Kılıç verin lan bana.
Şeyden gir, normal saldırı kısmı var ya.
Orada mı var? Yok mu oğlum şöyle çakıl? Aha. Telefon var lan.
<laughs>
Bu ne? O açıyor lan.
Oğlum senin eşyalara saldırıyor bu. Dal buna.
Lan ne demek o?
Öyle değil. Heh. Gir gir gir, altta daha güçlüleri var.
Baba, baba senin ben babaanneni yeme. La benim ananı satayım ne oldu lan? Direkt.
Alıyor seni.
Lan buraya. Gel.
Vur vur.
Nesin lan sen? Eşek sıpası. Gel. Oğlum can yeniliyor şerefsiz.
Vur. Ha.
Halit. Ne geldi? Emerald Shark. Bu ne lan? Ya kardeşim. Bir daha koydum. Bu ne oğlum? Bu ne alakalı?
Kanka spawner'dan çıkıyor sanırsam.
Ay yok oğlum ben koyuyorum baksana.
Ha o zaman tamam. Pardon.
Oh can yeniliyor şerefsiz. İt ol it. Direkt. Ha biz bunu şişenin içine aldık o zaman herhalde. Lan üstad nasılsın? Yaşıyor mu? Oğlum bu benim kılıcı almış lan. Nasıl lan? Aa oğlum bu kılıç da değilmiş. Bu kılıç balıymış.
Ekrem harbi tepkilerine hastayım ya.
Amına koy. Aa saplanmış. Hü. Hadi lan. Hü. Bunu mu alacağım oğlum içine? Hü. Yine olmadı. Yani.
Sokarım ya, böyle iş mi olur? Bakalım burada ne var? Oo. Oo hocam. Burada işimize yarar bir şeyler çıkar.
Dolu oğlum bak.
Diyecektim, çıkmadı. Ne lan? Bu ne? Koko moko var lan burada. Aha.
O ne oğlum?
Aha. Aha. Aga ben bunu biliyorum.
Ne bu kanka?
Bak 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 şimdi. E ananı avradım.
Thanos'un eli.
Dur şöyle çağıracağız herhalde.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu ne lan? Yarrak gibi uzadı ama bu ne böyle? Bunlar ne lan böyle? Oha gidiyor aga bu. Baba sen nereye gidiyorsun? Aha. Ne yapıyorsun nasıl? O damage değil mi ya? Beş. Ananı satıyor. Aha.
Yeti çağırdın amına.
Ne diyorsun lan? Yürü git. Ha, bu da bunun eşek sıpası.
Kabile üyeleri çağırdın kanka.
Ananı satayım. Bu ne oğlum? Baba.
Oğlum bizim bu Arsus Network'teki boss'un aynısı lan bu model.
Hmm. Ama bu kılıç ne alaka? Götünde kılıç var. Götüne kılıç girmiş adamın. Baba bizi sal burada bu. Bura ne böyle? Kaç buradan aga bura. La biz. Oha. Şundan anlıyor lan. Oradan adam olmaz da aga. Bakalım buralarda ne var? Hiçbir şey. 6'ya geldik. Bu neymiş? Hiçbir şey. Bu neymiş? Ne oluyor? Tövbe bismillah. Ananı satayım, bu ne lan? Az siktir. Bu ne lan böyle? Lan bir yere geldik. Bunlar çıktı oğlum, bu ne lan? Ananı avradını satayım. Ejderha uçuyor. Vay babayın düşmanları.
Oğlum bu öbür moddan iyi lan bence.
Yani.
O neydi öbür modun? Orta çağ modundan iyi.
Orta çağ ki çok ayrı bir şey aga.
O kanka onu benim sistem kaldırmadım.
Yani. Kanka onda var ya, benim bilgisayar bile drop yiyordu ama onun vardır bir boklu.
RAM yoktu bende biliyorum. RAM yok.
Çünkü herkesin bilgisayarı drop yese o kodumun modu kimse oynamaz ama oynanıyor işte. Onda vardır bir şeyler ya.
Öbür modda mı?
O orta çağ modu. Bu ne lan?
Bu ne abi?
Ne oldu? 18. Ne alaka lan?
Tabela kanka ya. Bu ne abi?
Ne? Map memory modül.
Harita hafıza modülü.
RAM.
Burada başka ne var? Bu var. Bu ne oğlum böyle? Star. Hiç bu bok değil. Oo hocam. Ananı. Bu ne oğlum? Nerede? Lan bununla böyle çim mi topluyoruz oğlum? Nasıl bir kılıç? Burada ne var? Bu ne lan? Burada bok. Vay baba. Ana. Ana. Ama bunlar tek canlı herhalde. Firefly. Bunlar gidiyor anasını satayım.
<laughs>
Baba ya oğlum aklımdaki eşyayı bulabilsem burada var ya çok güzel olacak. Oy bu ne lan?